Sevgili dostlar, bugün sadece bir tarih kutlamıyoruz. Bugün bir fikrin, bir devrimin, bir inancın doğum gününü kutluyoruz. Cumhuriyet'in yüz ikinci yılı kutlu olsun. Bir asır önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları karanlığın içinden bir ışık yaktılar. O ışığın adı Cumhuriyet'ti ve o ışık sadece yeryüzünü değil, gökyüzünü de aydınlatacaktı. Atatürk, hayatta en hakiki mürşit ilimdir dediğinde aslında geleceğimizi tarif ediyordu. Çünkü biliyordu ki bilimin yolundan giden bir milletin sınırı gökyüzü bile olamaz. Bugün bir milletin yeniden doğuşunu, bir fikrin gökyüzüne yükselişini kutluyoruz. Bir asır önce Atatürk, hayatta en hakiki mürşit ilimdir dedi ve o günden beri Cumhuriyet'in yolu bilimin ışığıyla aydınlandı. Göktürk, RASAT, Türksat, bu uydular sadece teknoloji değil, Cumhuriyet'in gökyüzüne uzanan elleri. Artık biz sadece dünyaya değil, evrene bakıyoruz. Alper Gezeravcı'nın uzaya çıkışı bir sembol değil, bir milletin hayalinin gerçeğe dönüşüydü. Atatürk'ün istikbal göklerdedir sözü bugün artık sadece bir hedef değil, Türkiye'nin ufku oldu. Cumhuriyet bize özgürlüğü, bilimi ve cesareti verdi. Ve biz o mirasla yıldızlara uzanıyoruz. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın bilim, yaşasın Türkiye.